Aşkım, yerimizi beğendin mi?
Evet, çok güzel. Gün batımını yakaladık.
Evet, nereye geldik?
Evet, benim sevdiğim yer.
Nevi'ye geldik.
Unutmamışsın, aklında tutmuşsun.
Evet, unutmadım.
<laughs>
Çok güzel bir yer, deniz kenarı.
Resmen huzur ya.
Evet ya, süper.
Harika.
Ben de çok aşırı beğendim.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya?
Gelmedim aşkım. Sen beğendiğin için burayı seçtim yıl dönümümüzde.
Çok güzel.
Birazdan yemekleri seçelim, menümüze bakalım. Bir menü değerlendirmesi yapalım beraber. Ardından yemeğimize geçelim. Bu hafta ne yapacağız aşkım?
Bu hafta bayram haftası.
Evet, herkesin bayramını kutlarız.
Biz İzmir'deyiz büyük bir ihtimal.
Herkese iyi tatiller, iyi bayramlar. Şimdiden kutluyorum. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. <laughs> Onun dışında bu hafta biz ikinci doz aşımızı olmaya geldik aslında.
Evet.
Evet.
Cuma günü.
Cuma günü bir vlog gelir mi? Ben zaten biliyorsunuz hasta oluyorum. Yani ölmezsem iyi ikinci dozda. <laughs> Kaldık. İkinci dozda kaldık arkadaşlar. Ben biliyorsunuz birinci dozda biraz hasta oldum. İkinci dozda da büyük ihtimal hastanelik olabilirim.
<laughs> Mefta, mefta.
<laughs> Mefta olabilirim.
O yüzden seni böyle güzel bir yere getirdim aşkım.
Evet. Belki son yemeğim olabilir.
<laughs> Allah korusun ya.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Deli.
<laughs> Bilmiyoruz nelerle karşılaşacağımızı. O yüzden ikinci dozda bir vlog yapabiliriz. Dehşet bir şey çıkabilir ortaya. Ben hastanelik olabilirim yani canlı canlı. <laughs> <laughs> Evet, masamız da çok güzel. Deniz kenarı özellikle istemiştim yıl dönümü yemeğimiz için. Menüye geçelim bakalım birazdan neler yapacağız.
Ben yemek yiyeceğiz biz.
Evet, ana yemeklerde 4 çeşit var.
Ama dört. Aynen.
Erişteler var, tatlılar var. Biz ana yemeklerden ben dana incik yiyeceğim. Fiyatı da 115 lira. Gayet iyi.
Bu incik kokuyordur değil mi?
Bilmiyorum.
Evet, yardımcı olabilirim istersen.
Evet.
Tabii. Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yemek seçiyorduk ama
Bu dana incik nasıl?
Dana incik, löp bir et, bol proteinli. Altında patates püresi var ve şarapla pişiyor saat.
Yağlı mı?
Yağ oranı diğerlerine göre daha düşük çünkü dananın sırt kısmında olduğu için daha az bir yağ oranı var.
Ben birazcık daha çünkü yağsız et seviyorum. Kokusuz lokum gibi de bana ağır gelebilir biraz.
O zaman dilerseniz Ege Hünkâr'ı tavsiye edebilirim. Ege Hünkâr biraz daha böyle yumuşak ve kuşbaşı bir et olduğu için.
ben dana incik istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Harika.
<laughs>
Benim de tercihim olur o zaman. <laughs>
Ben balık mı söylesem? Levrek. Ha?
Kağıtta levrek.
Sizce nasıl?
Ben buradaki balığı beğeniyorum ama ben genelde ızgarada yediğim için fırındaki balığı biraz daha tercih etmiyorum ona göre. O yüzden ben Ege Hünkâr'ı tavsiye ederim size. Biraz daha böyle yumuşak bir et istiyorsanız Ege Hünkâr'da asla bir kokuyor.
Koku var mıdır?
Ve altında Ege otları var. Farklı otlar kullanıyoruz. O yüzden lezzetlidir.
Tamam o zaman. Tamam o olsun. Benim de olsun.
Evet. Ne içelim?
Ben roz içeceğim.
Ben de rozalıyım ya.
Alo, Kalecik Karası yazıyorum.
Duydun mu aşkım?
Tamam olur.
Tamam.
Hadi olacak.
Baktım zaten iki tane
Hı hı.
Evet.
varmış kadeh aynen.
Aynen, 2 kadeh alalım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz sağ olun.
Afiyet olsun.
Aynen. Devam edelim mi menüye?
Evet, devam edelim.
Dediğim gibi 4 çeşit yemek var. Çok fazla yemek alternatifi yok.
Evet.
Söyledik. Ben levrek yiyecektim ama son anda.
Evet. Şeylere geçebiliriz. Alkol fiyatları falan.
Yemek fiyatlarına bir bakalım mı yine neler?
Evet.
100'den başlıyor aynen.
120 arası.
Aynen o şekilde.
Burada ne var?
Alkol fiyatları.
Evet. Kokteyl çeşitleri falan var.
Aynen.
Yani
Bira 55 lira.
fiyatlar bu manzaraya göre gayet güzel arkadaşlar.
Bomonti 48. Aynen.
<laughs>
Aynen. Kadehler 80 ile 75 arası.
Evet.
Şaraplar. Bu şekilde.
Evet.
Biz söyledik. Bakalım nasıl?
Meze seçecek miyiz içeriden?
Evet seçelim.
Hadi gidelim meze seçelim.
Mezesiz olmaz.
Evet.
Burada somon tartarım var. Pancarlı yoğurdum. Havuç elma taratorum. Kuru cacığım. İçinde semizotu. Acı ve yeşillik bulunuyor. Tavsiye ederim. Enginar kalbim var. Farklı bir lezzet. Dilerseniz onu yazabilirim.
Acı olmayan bir şey var mı?
Acı olmayan bir şey.
Ben pek acı sevmiyorum da. <laughs>
Zeytinyağlılardan tavsiye edebilirim. Onun haricinde evet, diğerleri biraz daha böyle fresh lezzetler.
Ha, onun dışında hepsi olabilir. Tamam.
Kök kızartmam var.
Aşkım ne istiyorsun?
İçinde ıspanak ve kereviz kökü var. Zeytinyağlı enginarım. Köz patlıcanlı yoğurdum. Bamya kızartmam. Peynirli girit tabağım. Atom, midye piyaz, köpeğoğlu, çiftli deniz börülcesi, kabak sıyırma, köy biberi ve en sevilen mezem avokadolu karides. Mezelerim bu şekilde.
Ne istiyorsan söyle aşkım.
Yoğurtlu söyleyelim bir tane.
Tarator mu?
Patlıcan.
Patlıcan, tamam. Köz patlıcan.
Aynen. Acı sen istemiyorsun.
Acı istemiyorum. Ya da sen yiyeceksen söyleyebilirsin.
Ben nasıl bitireyim onu? Bitiremem. Var mı senin başka istediğin?
Ben taratoru tavsiye ederim. Şarapla da yakışan bir lezzet. Havuç ve elma yakışıyor.
O da yoğurtlu.
Hı hı.
Başka bir şey söyleyelim ya. Kızartma gibi bir şey.
Tamam. Ha, evet.
Köpeğoğlu'nu tavsiye ederim o zaman.
Tamam. Okey.
Tamam.
Tamam, yetmezse ilave ederiz.
Aşkım, mezelerimiz geldi.
Evet, çok güzel gözüküyorlar.
Evet. Şimdi 5. yılımıza bir kadeh tokuşturalım.
<laughs> Nice 5 yıllara inşallah.
Evet. Nice 5 yıllara inşallah. Bir ömür boyu mutlu olmak dileğiyle.
Seninki muhteşem gözüküyor.
Evet. Seninki de öyle görünüyor. Neden öyle dedin?
Seninkini bir gösterir misin?
Evet.
Seninki hiç benim yiyeceğim tarzda bir yemek değil.
Ama benim yiyeceğim tarzda.
İyi ki söylememişim.
<laughs> Çok seviyorum böyle.
Benimki de inşallah, ben biraz et konusunda seçiciyim. Umarım güzeldir.
Her şey güzel görünüyor.
Aynen. Hadi bakalım başlayalım.
Görüşürüz.
Evet aşkım. Yemeğini tat bakalım nasıl? Nasıl?
Bak. Bu zamana kadar yediğim en iyi etlerden biri. Müthiş.
Seninki dana incik miydi? Güzel. Seninkini tadamayacağım için tadımı senin yapmanı istedim. Bir de benimkini tat bakalım. Nasıl? Şöyle altında Ege otları varmış. Onlardan da bir tat bakalım aşkım.
Biz Egeliyiz. Ege'nin otundan anlarız.
<laughs> Güzel mi?
Çok güzel olmuş. Bayıldım.
Peki ben yiyebilir miyim bu yemeği sence?
Sen çok seversin. Çok hafif.
İyi pişmiş mi?
Çok iyi pişmiş soft bir yemek.
Koku var mı?
Hiçbir şey yok. Tertemiz.
Tamam.
Tam sana göre. Ama benimki et kokusu var. Yani et yediğini hissediyorsun.
Aa, iyi ki söylememişim.
Ama o kadar lezzetli ki.
Zaten.
Efso.
Afiyet olsun o zaman aşkım.
Teşekkürler.
Hadi bakalım, ben de şimdi yemeğimi yiyeyim. Bakalım nasıl.
Evet arkadaşlar, Nevi'nin içerisindeyiz. Kolay gelsin. Resim mi çekiyorsun?
Evet, resim çekiliyorum.
Vallahi yemekler falan süperdi ya. Ben çok beğendim.
Güzel ama ben pek et.
He, et bitiremedin.
<laughs> Aynen.
Işıklar çok güzel oldu değil mi?
Aynen, çok güzel. Zaten bu ışıklar her yere böyle bir havasını değiştirmiyor mu ya?
Evet. Sıcaklık katıyor.
Aynen. <laughs> Halbuki bir şey yok aslında ama çok güzel.
Evet. 11 yıl için ne düşünüyorsun?
11 yıl güzeldi.
Evet.
Aynen. Evliliğimizde de 5. yıl. Valla dün gibi aşkım ya. Çok hızlı geçmedi mi?
Evet, 5. yıl çok hızlı geçti.
Çok hızlı.
Şu 5 yılı hatta 11 yılı bir soru cevap yapalım değil mi? Arkadaşlara bizleri kısaca tanısınlar.
İster. İster.
Evet.
Bir tecrübe konuşsun bakalım. 11 yıl.
11 yıl. Aynen. Aşırı bir tecrübe var. <laughs> Nasıldı?
Benim için güzeldi. Birazcık ilk başlarda sende birazcık <laughs> problemler olmasaydı.
Evet, başlar çok sıkıntılıydı başlar. Başlar biraz sıkıntılıydı ama sonra randımana girdik, alıştık. <laughs> Evlilik bizim işimiz. <laughs>
Aynen, ama şimdi nasıl aşkım? Güzel değil mi evlilik?
Şimdi var ya, keşke 10 yıl önce evlenseydim.
Tavsiye ediyor musun? Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum. Herkes evlensin. <laughs> İki çocuk yapın. <laughs> İnşallah biz de yapacağız yakın zamanda.
O zaman 5. yılımıza içelim mi tekrardan?
Evet sevgilim.
Hadi bakalım. Nice 5 yıllara.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeye bomba düştü. Değil mi aşkım?
Aynen, güzel mezeleri ben bitirdim desem yeridir yani.
Evet, mezeler çok güzeldi.
Aynen.
Sen yemeğini pek beğenmedin sanki.
Ben birazcık ette dediğim gibi seçiciyim. Güzeldi ama işte benim tarzımda ben koku aldım ette.
Ha, benim yemeğim aşırı güzeldi.
O yüzden yiyemedim.
3-4 seçenek vardı yemekte zaten. Ben tam 12'den vurmuşum. Aşkım herhalde aynı mezeler aşırı iyiydi.
Ama mezeler güzel. Ya daha zaten burası daha çok meze ağırlıklı. Hani çok fazla yemek alternatifi yok. Menüde de baktığımızda 3-4 tane yemek alternatifi var.
Evet.
Burada mesela şarabını açacaksın, ortaya mezeni söyleyeceksin. Hani keyifli bir ortam. Çok güzel.
Evet. Her şey çok güzeldi. Buraya bir 10 numara mekan bırakıyor muyuz? Evet, bırakıyoruz.
Aynen. Çeşme'ye yolu düşenler mutlaka uğrasın.
Evet arkadaşlar. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> Artık evimize gidiyoruz artık. Mekan.
Dondurma yemeyeceğiz mi?
Ha, dondurma yiyelim evet, kalenin orada dondurma yiyelim. Mekan gerçekten çok güzeldi. Deniz kenarı, ışıklar falan, sıcak bir ortam müthişti.
Aynen, ortam çok güzel.
Lezzetler de çok iyiydi. Sanki senin yemeğin biraz beğenmedin gibi ama ben beğendim.
Ben beğenmedim ya. <laughs> Ya et seven kişi beğenir yani.
Mezeler de güzeldi.
Ben biraz kıl olduğum için.
Evet, Yıldızburnu'na gelirseniz kesinlikle Nevi'de güzel bir sunset yapabilirsiniz. Her şey 10 numara. Bir dahaki vlogda görüşürüz arkadaşlar.
Dondurma, dondurma, dondurma.
Dondurmaya gidiyoruz. Tamam, dondurmaya gideceğiz.
<laughs>
Kalede bir dondurma yapalım aşkım. <laughs> Bir dahaki vlogda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayalım.
Yeter artık abone abone.
<laughs> Abone olun abi. Abone 1K yapmamız lazım dostlar. Lütfen.
Lütfen takip edin ama.
<laughs> Çok teşekkürler. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar dondurma yemeye gidelim dedik ama bir kalabalık var kalede, böyle bir şey yok.
Acayip ya.
Çeşme Kale biliyorsunuz Alaçatı'nın, Alaçatı değil ya.
Yemeği yedik.
Arkadaşlar bir dondurma yiyelim dedik. Bak böyle bir kalabalık yok. Herkes sanki Çeşme Kale'ye gelmiş. Orada efsane bir dondurmacı var biliyorsunuz.
Arkamızda çöp tenekelerin olması.
<laughs> Aynen, çöp tenekesi. <laughs> Abi yiyemedik ya, kaçtık hemen. Böyle bir kalabalık yok ki. Herkes maskesiz. Turistler zaten maske takmıyor. Biz de şu an takıyoruz ama hani vlog için çıkardık yani, yanlış anlamayın arkadaşlar. Takıyoruz yani. Zaten kendimiz için takalım. Başkasını boş ver.
Ne diyorsun aşkım?
<laughs> Çok kızdım, dondurma yiyemedik. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir dondurma yiyelim dedik. Biliyorsunuz Çeşme Kale'de efsane bir dondurmacı var. Ama böyle bir kalabalık yok.
Yemeden geri dönüyoruz ya, şaka gibi.
Abi böyle bu ne ya? Bu turistler coşmuş. Maskeye takmıyorlar. Covid bulaştıracaklar.
Aynen.
Delta mıdır nedir?
Turistlerin hiçbiri maske takmıyor.
Aynen. Biz şimdi vlog için çıkardık arkadaşlar. Normalde takıyoruz. Herkes taksın maskesini. Kendini korumak için. Aşkım en kötü dondurmayı artık benzinlikten bir kornet alırız. <laughs> Bir kornet yeriz benzinlikten. Şimdi eve gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Aşırı kalabalık. Hiçbir yere gidilmiyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar diliyoruz herkese.
İyi bayramlar.
Bayramımız mübarek olsun. Konuşamadım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.